Sessiz bir güçle yol alan, tasarımı ve mühendisliğiyle bir döneme damgasını vuran otomobil Mercedes Benz iki yüz seksen C. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında E X sekiz olarak anılan W yüz on dört serisinin zarif kupe versiyonu olarak tanıtıldı. Çizgileri döneminin ötesinde bir modernlik taşıyordu. Ünlü tasarımcı Paul Bracq'ın imzasını taşıyan bu üç kutulu, keskin hatlı karoser, pillarless yapısıyla tüm camlar açıldığında sürücüye açık bir araç hissi yaşatıyordu. Bu onu yalnızca bir otomobil değil, bir stil ikonu haline getirdi. Altındaysa o dönem için son derece modern bir süspansiyon sistemi yatıyordu. Bu Mercedes-Benz'in savaş sonrası ürettiği bu yeni şasi düzenini kullanan ilk seri üretim modellerinden biriydi. iki nokta sekiz litrelik altı silindirli motoru sürüşe hem zarafet hem de güç katıyordu. Toplamda altmış yedi bin kırk sekiz adet üretilen kupe modellerinden biri olan iki yüz seksen C, bin dokuz yüz yetmiş altıda üretimi sona erdiğinde kendisinden sonra gelecek olan W yüz yirmi üç serisine mükemmel bir miras bırakmıştı. Bugün hala otomotiv tarihinin dayanıklılık, kalite ve zamansız tasarımın sembollerinden biri olarak yollarda ve koleksiyonlardaki yerini gururla koruyor.